Hadi bakalım. Bu sefer onlar ölecek. Ya onu nasıl yeneceğiz? Adamlar çok güçlü. Merak etmeyin. Ben çok güçlüyüm. O yüzden onları yenebiliriz. Onların dostum, ben onları yumruklamaya yenerim. Ya yürü git. O. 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 Kafama geldi. Oh. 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 Ya kendimi toparlamam lazım. Öleceksiniz. Neyse, kendimi toparladım hadi. Tamam, kalktım. Yok olacaksınız. Yeter. Leyla Strider. Red Apple bende. Onu ben yok edeceğim. Siz diğerleriyle ilgilenin. Gel buraya. Aa, ne yapıyorsun? Gel buraya. Oğlum ne yapıyorsun lan? Yok edeceğim seni. Oğlum ışınlandılar. Her neyse. Bizim umurumuzda, benim umurumda değil. Yok geleceksiniz. Gel, uçuyorum, size sıkacağım buradan. Sıkacağım böyle. Şöyle. Neredesin? Patladık oğlum. Patladık. Patladık lan. <laughs> Oğlum ne oluyor burada? Bilmiyorum ki. Ya ne oluyor Graf? Yok oğlum, bunlar ölmesi lazım acil. Tamam reis, ben öldürürüm onları. Şöyle bak, lazerimi böyle bir kullanayım böyle, tamam mı? Kullanacağım. Şöyle, oğlum dur, ben bir tanesini ben öldüm. Bir tanesini ben şöyle iteyim, sana öldürürsün, sonrası sende. He oğlum, dediğinden bir şey anlamadım da neyse tamam. Bak tuttum ya bunu böyle. Ne oluyor? Aa, aa, ne yapıyorsun lan? Aa! Oo. He, öldü helal. Bıçağın bezi olun. Öleceksiniz. Ya he, hadi gel. Ne oluyor lan? Bakalım şöyle. He, oğlum bu ne? Ya bu ne? Olsun lan, ben sizden hepinizden daha güçlüyüm. Oğlum bunu. Gelmedi ki bize. Beyler bu benim sıram, ben gidiyorum. Hadi koş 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 koş. Bu. Oh. Lan acil kaç buradan, kaç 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 kaç. Kaçırdık. Aral. Merhaba. Yardım et. Ya size yardıma geldim ben.
Oğlum o nasıl bir mod? Emperor modu. Emperor mod da benim. Allah Allah. Merhaba ben Grav. Grav. Grav mı? He, Grav. Neyse ya rastgele bir tek gidelim. Oğlum dur ben daha. Oğlum.